Bana bir şey mi söylediniz?
Yo, ben bir şey demedim.
Deyin öyleyse, tatlı bir şey söyleyin. Beni rahatsız etmeye hakkınız yok. Tabii ya, bu kadar güzel olmasaydınız gelmezdim peşinizden. Bu gece uyku yok bana. Ben bu gece ne yapacağım? Ha? Hadi bakalım, şimdi siz cevap verin bana.
Lütfen peşimi bırakın.
Yapar mıyım hiç öyle şey? Nereye giderseniz gidin peşinizdeyim. Yanılmıyorum değil mi? Buraya bir kız girdi değil mi?
Evet.
Ya.
Murat'ın öğretmeni ona özel ders veriyor.
Ha ya. Ha ha.
Tarık!
Ha.
Hmm.
Mm-mm.
Olamaz. Yapamazsınız bunu.
Yaptım işte.
Hayır, olamaz. Çılgınlık bu.
Çevredeki bütün evlere girip çıktım. En sonunda seni burada yakaladım işte.
Ne oluyor dayı?
Dayı? Dayı mı dedin?
Dayım ya. Dayım o benim. Başlayalım.
Başlayalım.
Tarık, Tarık'cığım. Hoş geldin. Meraktan çatladım vallahi. Hop hop hopladı yüreğim. Aynen. Ee, <laughs> ben de öyle. Tamam, geliyorum.
Merhaba.
Merhaba Tarık Bey.
Ders bitti demek.
Öyle, işe başlamışsınız, kutlarım sizi.
Teşekkürler. Bana kalırsa yeteri kadar meşgul olmuyorsun Murat'la.
Anlamadım.
Tabii ya. Dersi biraz daha uzatsan daha çok birlikte olabileceğim seninle.
Siz hiç ciddi olamaz mısınız Tarık Bey?
<laughs> Ama ben çok ciddiyim.
İyi günler Tarık Bey. Siz nereye Tarık Bey?
Sır saklayabilir misin?
Hı hı.
Seni evine götürüyorum.
Şey, ben yalnız gitsem daha iyi.
Birinden mi çekiniyorsun?
Nasıl yani?
Yani döveceğim kimse yok değil mi? Etrafta nişanlın, sevgilin gibi falan.
Nişanlı değilim, sevgilim filan da yok.
Her an olabilir. Çok dikkatli olmalıyız.
<laughs> Çok güldürdünüz beni Tarık Bey.
İşte benimle olmanın faydalarından biri. Gelelim ötekilerine.
Niye böyle hep şakacı, hayata boş veren havalardasınız Tarık Bey?
Öyle olduğum için.
Sanmam.
Ya.
Ya. Belki de gerçeklerden korktuğunuz için cesaret edemiyorsunuz ciddi olmaya.
Kafamı karıştırdın Serap. Ben neysem oyum işte.
Boş, anlamsız şeyler peşindesiniz Tarık Bey. Oysa hayatta yapılacak çok daha güzel şeyler var.
<laughs> Ben de onu yapıyorum işte Serap. Seninle ilgileniyorum. <laughs>
İşte burası. Teşekkürler Tarık Bey.
Demek burada oturuyorsun.
Evet, annemle.
Baban?
O bizimle değil artık.
Yarın ne yapıp yapıp işten daha erken çıkacağım. Yoksa...
İşinizi aksatmasanız daha iyi olur Tarık Bey.
Tarık Bey dedin değil mi?
Evet.
Şu sondaki beyi atarsak ne olur?
Tarık.
Ne olur?
Tarık.
Ne güzel Tarık diyorsun bana.